Çalçene Gündem kanalına tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta e, futbol takımlarımız resmen coştu sahada.
Evet evet, müthiş bir haftaydı gerçekten.
Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor üçü de kazandı. Yani tam anlamıyla üçte üç yaptı. Göğsümüz kabardı vallahi.
Kesinlikle öyle. Sadece alınan skorlar değil tabii, bu galibiyetlerin şey UEFA ülke puanı sıralaması açısından önemi de çok büyük.
Aynen öyle. İşte şimdi sizler için bu heyecan verici gelişmeleri biraz daha e, detaylı konuşalım diyoruz. No, ne anlama geliyor bu zaferler?
Tamamdır, başlayalım o zaman.
Haftayı açan maçla başlayalım mı? Galatasaray, Şampiyonlar Ligi sahnesinde Liverpool'u devirdi. İnanılmaz bir sonuçtu bu.
Kesinlikle tarihi bir skor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde böyle dev bir rakibe karşı kazanmak hem e, takımın özgüveni için hem de e, haftanın devamındaki diğer temsilcilerimiz için müthiş bir moral kaynağı oldu.
Çok doğru. Beklentileri de yükseltti tabii.
Hı hı.
Ee, hemen ardından gözler Fenerbahçe'deydi. Onlar da uefa Avrupa Ligi'nde Kadıköy'de Fransız ekibi Nice'i ağırladı.
Evet.
Ve iki birlik skorla çok ama çok kritik bir üç puan aldılar.
O maçta da yani Kerem Aktürkoğlu faktörü vardı bence. Attığı iki golle resmen maçı sırtladı. Performans o kadar iyiydi ki.
Evet, evet.
Hatta Fransız basını bile göz kamaştırdı falan yazmış. Yani hakkını vermek lazım.
Kesinlikle.
Bu sonuçla Fenerbahçe gruptaki ikinci galibiyetini de almış oldu. Bu da gruptan çıkma yolunda önemli bir adımdı.
Çok iyi. Geldik gecenin diğer kahramanına, Samsunspor. Onlar da UEFA Konferans Ligi'nde zorlu bir deplasmanda Polonya'da Legia Varşova ile karşılaştı.
Evet, zorlu bir deplasmandı gerçekten.
Ve bir sıfır kazanıp döndüler. Müthiş bir mücadele, müthiş bir sonuç.
Samsunspor maça çok hızlı başladı aslında. Anthony Musaba daha onuncu dakikada golü buldu. Bu erken gol e, maçı biraz da onların istediği şekle soktu.
Hı hı.
Maçın tansiyonu da yüksekti tabii. Legia Varşova bir gol buldu ama offside gerekçesiyle iptal edildi. O anda çok kritikti.
Oo evet, o an önemliydi.
Ama asıl olay, yani bu galibiyetin Samsunspor için anlamı bambaşka. Tam yirmi yedi yıl sonra Avrupa Kupalarında bir galibiyet bu.
yirmi yedi yıl. Dile kolay. İnanılmaz bir şey bu. Gerçekten helal olsun.
Kesinlikle bu sadece üç puan değil, yani kulüp tarihi içinde unutulmaz bir an oldu. Müthiş bir başarı.
En kritik konulardan biri olan şu uefa ülke puanı sıralamasını nasıl etkiledi? Nedir oradaki son durum?
İşte en güzel kısım da burası belki de. Bu galibiyetler altın değerindeydi. Türkiye bu sonuçlarla puanını kırk dört bin sekiz yüze çıkardı ve uefa ülke sıralamasındaki dokuzuncu basamaktaki yerini e, sağlamlaştırdı diyebiliriz.
Harika.
Daha da önemlisi şu, hemen üstümüzde Belçika var ya, onlarla puan farkının açılmasına izin vermedik. Altımızdaki Çekya ile olan farkı da şey, biraz daha açtık.
O süper. Yani yerimizi koruduk ve hatta aşağıyla makası açtık.
Aynen öyle. Konumuzu korumak ve belki hani yukarılara doğru bakabilmek adına çok değerli puanlardı bunlar. Zirvede tabii İngiltere, İtalya, İspanya gibi ülkeler var ama bizim için bu dokuzuncu sıra ve onu koruyor olmak çok mühim.
Gerçekten tablo çok güzel görünüyor. Üç temsilcimizin de aynı haftada kazanması hem müthiş bir moral olduğu ülke futbolu için hem de işte bu somut puan katkısını sağladı.
Kesinlikle. Takip etmesi çok keyifli bir haftaydı. Şimdi tabii akıllardaki soru şu. Bu bir serinin başlangıcı mı? Yoksa hani tek seferlik parlak bir hafta mıydı?
Evet, asıl soru bu.
Takımlarımız bu ivmeyi koruyabilecek mi? Avrupa'da daha kalıcı, daha iddialı olabilir miyiz? İşte önümüzdeki maçlarda hep birlikte bunun cevabını arayacağız, göreceğiz.
Aynen öyle, heyecanla bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.